19 Ekim'de, 22 Ekim'de pardon, Merkez Bankası faiz artırmadı. Şimdi 22 Kasım'da hem Ekimlik hem Kasımlık faiz artırmış oldu. Arada da olan bize oldu. Nasıl bize oldu? İşte Türk lirasının o aradaki muazzam değer kaybı, öte yandan bunun bir şekilde geçişkenlik etkisi aslında bütün bu dezenflasyon sürecini de tamamen rafa kaldırmış oldu. Nitekim bugün Para Piyasası Kurulu raporunda da kuvvetle vurgu yapılan yer artık dezenflasyon sürecinin olmadığı. Bunun yeniden tesis edilmesi için de sıkı para politikası uygulamalarına kararlılıkla sürdürüleceği. Şimdi bugün Malezya Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı sabah 10 gibi. %4 düzeyinde sabit tutması bekleniyordu. 25 baz puan azalttı. Yani beklentilerin ötesinde aslında gevşek para politikası izledi Malezya. Malezya yalnız mı bu konuda diye baktığımızda aslında bütün dünyada merkez bankalarının para politikasında gevşek para politikasına yöneldiğini görüyoruz. Bunun sebebi de belli. Ortak bir problem var. Pandemi sürecinin yarattığı belirsizlikler ve üretim kesimleri üzerinde yarattığı tahribat. Şimdi böylesi bir dönemde 425 baz puanlık artış politika faizini ağırlıklı ortalama borç verme faizi en son 14.80'e gelmişti bu. Bunun üzerinde bir rakama taşımış oluyor. Net bir mesaj. Çok sert bir artış mı? Normal bir artış. Çünkü aslında bu tamamen bir normalleşme süreci. Yani 22 Ekim'de atılmayan adım ya da eksik atılan adım bu sefer 19 Kasım'da mecburen daha güçlü bir artışla tamamlanmış oldu. Fakat bütün dünyada para politikalarında genişlemeci eğilimler varken bizim sıkı para politikasını sürdürüyor olmamız da bu özellikle pandeminin ikinci dalgasıyla birlikte ciddi anlamda bir risk alanı oluşturmuş oluyor. Burada tabii Merkez Bankası aslında üzerine düşeni yapmış oldu. Bunun altını çizmek lazım. Fakat ekonominin tamamı Merkez Bankası'nın yönetiminde değil. Burada Maliye Bakanlığı çok önemli bir aktör. Onun dışında diğer kurumlarda. Dolayısıyla burada reel kesimin uğrayacağı zararın, yani faiz artırımı nedeniyle uğrayacağı kaybın bir şekilde Maliye Bakanlığı tarafından uygulanacak, atılacak adımlar, diğer bakanlıklar tarafından yine ekonomiyle bağlantılı atılacak adımlar üretim alanında, yani hani finansal istikrar diye bahsedilen Merkez Bankası'nın bir şekilde fiili görev üstlendiği alandaki stresi Merkez Bankası üzerinden kaldırabilir. Bunun olması gerekiyor.
Merkez Bankası kendi aslında ödevine dönmüş durumda. Kanunun ona yüklediği bir tane görev var. Fiyat istikrarının sağlanması. Fiyatlar istikrarlı mı? Değil. O zaman enflasyonun başlangıçta tek haneye, daha sonra da kendi hedefi olan, resmi hedefi olan %5'e doğru çekilmesi için bütün para politikası araçlarını kararlılıkla kullanması gerekiyor. Merkez Bankası kendi resmi ana hedefini bir kenara bırakıp ya da o hedefe dönük adımları bir şekilde yavaşlatıp, ağırlaştırıp diğer hedeflere yöneldiğinde netice değişmiyor. Bu sefer daha büyük sıkılaştırma yapmak zorunda. Dolayısıyla Merkez Bankası kendi üzerine düşen görevi yerine getirdiğinde zaten enflasyon bir haliyle %10'un altına inip daha sonra %5'e doğru, ki biz bunu yaşadık geçmişte, bunu başardığı ölçüde aslında faizler de zaten bu kadar artırılması gerekmeyecek. Piyasada faizler çekilecek geriye doğru. Şunun da altını çizmek istiyorum. Ekonomide, piyasada faizi artıran Merkez Bankası değil. Faiz arttığı için Merkez Bankası ona uyumlu bir politika faizi gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bizim piyasadaki faizi artıran, ki burada da birinci sebep enflasyon oranıdır. Ve buradaki beklentilerin, yani gelecek dönemki enflasyona ilişkin beklentilerin bozulmasıdır. Bunun iyileşmesini sağlamamız lazım. Bu iyileştiği zaman piyasada faizler sönümlenir. Merkez Bankası da bu sefer gerçek anlamda yapması gereken belki bu dönemde genişlemeci ya da gevşek para politikası adımları atabilir.
Peki hocam, şimdi hep böyle 7.50-7.60'larda kalacağını öngörmüştük ama ciddi de bir iniş oldu. Bu nasıl seyreder mesela bugün, yarın, bunun tepkilerini Cuma'ya kadar nasıl görürüz? Nereye doğru gider Türk lirası dolar arasındaki bu ilişki?
Yani şöyle bir aylık bir perspektif çizecek olursak aslında geleceği dibe gelmiş durumda bence. Bundan sonra kademeli bir yükseliş olabilir ama bu hani yükseliş derken de bunu da doğru ifade etmek lazım. Bir sıçrama değil yukarıya doğru. Bir aslında enflasyon oranıyla uyumlu yavaş bir artış bekleyebiliriz. Yani eğer bugün Merkez Bankası kendinden beklenen faiz artışını gerçekleştirmeseydi o zaman aslında Türk lirasına o son iki haftada özellikle verilen değer geri hızlı biçimde giderdi. Bu bir normalleşme adımı olduğu için çok güçlü bir geri çekilme görmedik. Çünkü kimse şaşırmadı aslında 475 baz puanlık artışa. Beklenen, istenen buydu. Dolayısıyla bir normalleşme adımı olarak bunu görüyoruz. Çekilebileceği seviyelere de gelmiş durumda. Dün de konuştuk yayında sizle. Şu an TL dolar değeri 7.55 normaldir.
Bunun üzerine doğru yavaş yavaş kademeli artışla piyasada makul karşılanabilir. Bunun dışında tabii ekstra bir şok yaşamazsak ya da hani beklenmedik yeni bir durum ortaya çıkmazsa bu seyrin yukarı doğru ama yavaş olarak ilerleyebileceğini öngörebiliriz.
Altınla ilgili özellikle gram altın ve ons altınla ilgili ne yapalım, ne önerirsiniz?
Şimdi burada tabii onstaki yükseliş Nisan'a kadar devam edecek. Bunu net söylemek lazım. Bu hani bir öngörü tabii ki ama özellikle pandemi riski nedeniyle. Gram kısmı ise eğer dediğim gibi yani yeni bir ekonomik şok yaşamazsak, bir kırılganlık ortaya çıkmazsa yavaş bir seyirde doların artmasını beklediğimiz için gram altındaki artış düzeyi onstaki artışın gerisinde kalacak. Bunu söyleyebiliriz. Ama hani daha uzun perspektifte baktığımızda dolarda olduğu gibi gram altında da yukarı yönlü bir hareket öngörebiliriz. Ama buradan hani böyle bir sıçrama, atlama, zıplama gibi bir şey beklememek lazım.
Peki borsa nereye gider hocam? Hisseler zaten düşüktü, yani şu anda alım zamanı olduğunu hep söylüyoruz.
Şimdi özellikle tabii bu hamleler, yani sadece Merkez Bankası'nın bugün attığı normalleşme adımı değil, diğer işte Maliye Bakanlığı'nın muhtemel açıklayacağı yeni adımlar, bütün bunları alt alta yazdığımızda bu yabancı yatırımcı açısından da iyi bir gösterge olur. Tabii burada esas onların da bakacağı CDS. CDS'in 400'ün altına çekilmesi, hatta belki 300'lerin başlarına doğru gelmesi bu yıl boyunca kaybedilen yabancı yatırımcının da tekrar borsaya dönmesine yol açar. Dolayısıyla bütün bunlar aslında ekonomideki bu normalleşme adımlarının, yani 2 haftadır esen ılık rüzgarların devamına bağlı.